T R yedi yirmi dört'ten Bülent Korucu'nun DEM M H P'leşir mi başlıklı yazısı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin lokomotifliğinde yürüyen sürece henüz isim bulunamadı. Barış, kardeşlik, çözüm diyenler yanında sadece süreçle yetinip minder kenarında bekleyenler çoğunlukta. Adı konulmamış bir pazarlık süreci de fena sayılmaz aslında. Cumhur İttifakı iktidarının devamı için A K P lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın dördüncü kez seçilmesi şart. Bunun için gerekirse bütün C H P'lileri tutuklayacaklar. Lakin o da yetmiyor. Aranan payanda ilan edildi. DEM Parti. A K P'ye biat edenler hariç bütün Kürtleri terörist, onlarla selamlaşanları da destekçi olarak kodlayan iktidar bir anda tam tersini söylemeye başladı. Yeni süreç dış konjonktürün mü dayatması yoksa iktidara hayat öpücüğü arayışının mecburi istikameti mi? Galiba ikincisi daha baskın. Erdoğan'ın ilan ettiği A K P M H P DEM ortaklığında iki eski ortağın ne kazanacağı aşikar. A K P parayı, ihaleleri, M H P kadroları götürecek. Özelde DEM, genelde ise Kürtler ne kazanacak? Mesela kısaca devlet dediğimiz merkezi yönetim kadrolarında M H P gibi DEM'in de kontenjanı olacak mı? Yoksa zaten bileklerinin hakkıyla kazandıkları gasp edilen belediyelerin iade edilmesiyle mi yetinecekler? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birlikte yol yürümekten anladığı net. Ya benimsin ya kara toprağın. Bahçeli'nin pozisyonu çok net. DEM de aynı şekilde desteğini açık ve net biçimde gösterecek mi? Bu soru aslında iki uçlu. Zira onların M H P'den farklı olarak sadece Erdoğan'ı memnun etmeleri yetmiyor. Seçmeni ürkütmeden ve bir şeyler alabildiğine ikna ederek yürümeleri gerekiyor. Yeni döneme Kürtler eskiye nazaran biraz pragmatik yaklaşıyor ve kendi kazanımlarını ülkenin genel düzelmesinin önüne koyuyor. Demokrasinin bedelini niye hep biz ödüyoruz itirazları haksız sayılmaz. Fakat onlara özel demokrasi paketi ve hukuk ancak sözlü talimatla gerçekleşir. Bunun kalıcı ve güvenceli bir düzelme olmayacağı ortada. Daha önce negatif ayrımcılık mağduru olan kitlenin şimdi küçük jestler ve sağlam kazığa bağlanmamış pozitif ayrımcılıkla tatmin edilmesi kolay olmayacak. on beş Temmuz rejimi anayasa ve diğer kanunları kendini ayakta tutacak aparat şeklinde görüyor. Dolaylı af niteliğindeki infaz kanunlarından hep cemaat mensuplarıyla birlikte Kürtleri de kapsam dışında bıraktı. Şimdi de aynı ayrımcı tutumu sürdürecekler. Değişen sadece Kürtlerin yerini C H P'nin almış olması.
Dem'den boşalan alana C H P'yi monte edecekler ama ana muhalefetin büyüklüğü senaryoyu bozuyor. Erdoğan'ın hedefi yüzde on beşlik bir C H P ve bunu gerçekleştirmek için Cumhuriyet Gazetesi'ne yaptığı stratejiyi uyguluyor. Mevcut yönetimi yargı sopasıyla sindirirken saha kenarında bekleyen eski tüfekleri gazetenin başına getirmişti. Kurultay davası sonunda Kemal Kılıçdaroğlu Özgür Özel'in koltuğuna oturduğunda operasyon tamamlanacak. Parti bölünecek ya da iç çatışmalara odaklanacak. Her halükarda küçülecek. Muhalefet sıralarında oturan sağ partileri parçalamak, onlardan transfer yapmak çocuk oyuncağı. Dün Gelecek Partisi'nden iki önemli kurucu milletvekili istifa etti. İsa Mesih Şahin ve Selim Temurci A K P'ye geçtiğinde kimse şaşırmayacak. Terörsüz Türkiye diye sunulan projenin aslında muhalefetsiz Türkiye'yi amaçladığı belirginleşiyor. C H P'nin yediği meydan dayağının yegane sebebi bu. Neden hep zor işler bize kalıyor diye itiraz etseler de son noktayı yine Kürtler koyacak. Onlardan beklenen yalnızca Cumhur İttifakı'yla mahcup birliktelik değil, C H P'nin yargı eliyle budanmasına da itiraz etmemek. Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi anayasa ve demokrasiye aykırı ama bağrımıza taş basacağız derler mi? Bekleyip göreceğiz.